Efendim Meryem anne.
Nasılsın Hızır Ali?
İyiyim annem, sen nasılsın?
İyiyim canım. Ben babanı arayacaktım ama şimdi toplantıdadır falan diye önce bir seni aramak istedim. Nerede olduğunu biliyor musun?
Biz de annemle beraber. Bir şey mi oldu?
Ha, dayınla o zaman.
Yok annem, dayım Ankara'da.
Tamam. Sizdeyse çıkınca beni arar zaten.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben de babanı ararsan şimdi tedirgin ederim diye aramadım. Bak iyi ki de aramamışım. Seni bile tedirgin ettim.
Bir şey lazımsa ben hemen gelebilirim.
Yok canım. Sen babana da aradığımı söyleme olur mu? O işine gücüne baksın, merak etmesin beni.
Tamam Meryem anne.
Gel kuzen.
Ne haber kuzen?
Eyvallah.
Şimdi Ünal Ekrem'le telefonla konuştu diye sen mi gelmiş oldu oğlum?
İyi o, Ekrem geldi.
Demek Ekrem'le telefonda konuştun Ünal Bey ha?
Bu adam sürekli ve düzenli olarak hepimizi yiyor.
Ünal bir de arayıp yalan mı söyledi?
Öyle oldu.
Bunlar fidanlığa gelince ikisini de bitirelim.
Ünal Ekrem için pazarlığa geliyor. İstediğimi verirlerse hiçbir şey yapmayacağız. Vermezlerse ikisini de orada bitireceğiz.
Tamam, ben organize edeyim. Fahri abiyle Hurşit'le konuşayım.
Ben de oraya geliyorum.
Baba sen evine git, biz Alparslan'la hallederiz.
Karışmayın lan işime. İlyas'ı çağırın. O da gelsin. Rahat rahat oturup konuşup pazarlık yapsınlar. Ceylan, benim takım elbiselerimi Meryem buraya göndertmiş. Şunları çıkar da fidanlığa götüreyim.
Baba, Meryem annemle bir problem mi var?
Bazen kadınları kıskandırmak lazım.
Ha, mesele sadece kıskandırmaksa bir problem yok. Ama abartmamak lazım. Öyle değil mi kuzen?
Ben yengemden tırsıyorum. Bu da İlyas amcamdan tırsıyor.
Benden tırsın benden. Geri zekalılar.